Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 30 Eylül 2024 Pazartesi gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra anında 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere 10 numara sonuçları açıklanır açıklanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda tarihli 22 adet numaramızı görüyorsunuz. Bunlar 2, 6, 10, 12, 16, 22, 27, 33, 36, 44, 49, 50, 54, 58, 61, 63, 68, 70, 72, 74, 76, 77. Bunlar bizim şanslı numaralardan hepsi görünmekte. Bunlardan 0 bilirseniz 27 lira, 6 bilenler 34 lira, 7 bilenler 196 lira, 8 bilenler 1005 lira, 9 bilenler 15.940 lira, 10 bilen kimse olmadığı için 510.000 TL'lik büyük ikramiye tutarı bir sonraki çekilişe devretti. 10 numara oyunu biliyorsunuz birden 80'e kadar 10 tane numaranın seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makinede seçtirebiliyorsunuz. Ekranda görebiliyorsunuz zaten tüm sayılarımızın hemen hemen hepsinden çıkarak dengeli bir dağılım olmuş diyebiliriz. 10 numara oyunu 80 TL, yani burada gerçekten güzel bir miktarda veriyor. İşte 510.000 TL'ye kadar çıkıyor. 8 TL sadece bir kolon ücreti bulunmakta. Ve bunu sadece Milli Piyango bayilerinde işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu da söyleyelim sizlere. Ve büyük ikramiye kazandırma ihtimali olarak diğer oyunlardan da çok daha yüksektir. Bu bilgiyi de paylaşalım. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 30 Eylül 2024 Pazartesi'nin 10 numara çekiliş sonucuna baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.